Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yazlık şahane bir şapka çalışması tarif edeceğim. Modelimiz sadece zincirden oluşuyor. Uç kısımlarındaysa sık iğne tekniğini kullandık. Sadece iki teknikle böyle şahane yazlık güzel bir şapka elde edebilirsiniz. Hiç örgü örmeyi bilmeyenler bile bunu rahatlıkla yapabilirler diye düşünüyorum. Hemen şapkam için kullandığım, bakın şapka formundaki plastik kanvası da göstermek istiyorum. Bunu daha önceden ne aldım köşesi videosunda sizlerle paylaşmıştım. Hatırlayanlar olacaktır. Bakın şapka formunda plastik bir kanvas. Burada bakın tepeden başlıyoruz. Sadece zincir tekniğiyle ilerleyerek şapkamızın boşluklarını dolduruyoruz. Uç kısmında da ben sık iğne tekniğini çalıştım. Sizler daha farklı kenar süslemeleri de yapabilirsiniz. Böyle uzun uzun püsküller de takılabilir iplerden. Yine kendi ipinden kullandığınız iplerden uzun uzun e, püsküller de yapabilirsiniz. Gerçekten e, birçok farklı şekilde yapılabilecek şahane bir e, ürün diyebilirim. Bu ürünü de nereden aldığımı merak edenler olursa videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan sizler e, ulaşabilirsiniz. Kullandığım ipi e, nasıl yaptığımı bütün detaylarıyla video içerisinde sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olur. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Burada şapka formunda plastik kanvas kullandım. İki rengi vardı, siyahı ve beyazı. Bakın bu beyaz rengine çalıştım ben. Kullanmış olduğum ipim de Fibra Nature'nin rafya ipi. Şöyle renk kodunu merak edenler olursa diye hemen göstermek, paylaşmak istiyorum. Bakın renk kodu bu şekilde. Kullanmış olduğum ip de bu. İki adet ip e, şu ana kadar kullandım. Bir tane ip tamamen bitti. İkinci ipten de şu an bu kadar kaldı ve son bir sıraya geçiyorum bakın. Şimdi buradaki siyah kanvasla başlangıcı sizlere tarif edeceğim. Oldukça kolay bir yapımı var. Sadece zincir çekeceğiz. E, ufak bir püf noktası var ilerlemek için, aşağı doğru ilerlemek için. Şu yapıyı da göstermek istiyorum. Bakın şöyle zincir çekerek tepeden aşağı doğru inerek ilerleyeceğiz. Son bitişi de hemen sizlerle burada paylaşmış olacağım. Yine Fibra Nature'nin rafya ipini kullanacağım. Dokusu inanılmaz yumuşak bir iplik. Kullanmış olduğum tığ numaram da üç buçuk milim olacak. Sizler ipinize göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Hangisiyle rahat ederseniz deliklerden geçebilecek tığ numarasıyla çalışabilirsiniz. Şimdi kanvasımıza baktığımız zaman ortada merkez, bakın yuvarlaklar var, sonra üçgenler var. Şimdi öncelikle şu merkezi kapatarak işe başlıyoruz. Üçgenden batıyorum bakın. Buradan ipimi tığımın ucuna aldım. Böyle çok uzun bir ip bırakmaya gerek yok. Birazcık kısa ip bırakacağım. Bakın burada ipimi tutuyorum. Hemen karşı taraftaki üçgenin içerisine batıyorum. Buradaki üçgene battıktan sonra hemen karşı taraftaki üçgene batıyorum. İpimi burada tığımın ucuna alıyorum. Buradan da bir ilmek çıkartıyorum. Bekleyen ilmekten geçirerek bir zincirle başlangıcımı yapıyorum. Sonra hemen yanındaki üçgene batıyorum bakın. Yanındaki üçgene batıp Bekleyen ilmekten ilmeğimi geçiriyorum. Yani kaydırma tekniği dediğimiz aslında bu tekniğin temeli zincirdir. Zincir çekiyorum. Şimdi bir sonraki üçgene bakın, hemen buradan batarak başladık, buraya geldik. Yandaki üçgene geçtik. Hemen bu yandaki üçgenin tam karşısında bulunan üçgen bu taraf. Hemen bu tarafa çapraz bir şekilde batıp buradan da zincirimizi çekiyoruz. İlmeği uzatıp burada kilitliyoruz bakın. Kilitledikten sonra bir diğer üçgene geçiyoruz. İlmek çıkarıp tekrar kaydırma zincir yapıyoruz. Sonra bu üçgenin yanındaki hemen çaprazındaki bakın ilmeğimizi uzatıyoruz. Bu noktaya batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bu orta merkezi bu şekilde kapatacağız. Hemen bir diğer yan üçgene geçiyoruz. Hemen zincirimizi çektik. Buradaki üçgenin karşısındaki üçgeni buluyoruz bakın. Hemen şu nokta. Buradan tekrar ilmek alıp burada zincirimizi çekiyoruz. Hemen bir diğer üçgene geçip bakın üçgenleri bu şekilde dolduruyoruz. Orta noktayı kapatmış oluyoruz. Burada kilit yaptıktan sonra bakın buradaki son üçgene de batıp zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde kapatma yaptık. Şimdi şu kısa ipi de zaten aralardan geçirerek gizleyeceğiz. Şimdi altta zincir çekerken bu ipi de gizlemiş olacağız. Şimdi bakın üçgenin içindeyim. Hemen burada bir sonraki üçgene batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi burada bakın üçgenin içerisindeyim. Bir üçgen bırakıp bir sonraki üçgene batıyorum. Yani bir kutu atlayıp bir sonraki kutuya batıyorum. Şöyle ipi de gizleyelim alt kısımda. Biraz ilmekleri uzatacağız bu aşamada. Şimdi şöyle çevire çevire de yapıyorum. Umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. Burada bakın üçgendeyiz. Bir tane üçgen atlayıp bir sonraki kutuya batıyoruz. Bakın bu şekilde etrafını sarmış olacağız. Bir üçgen atlayıp bir sonraki üçgene batıp burada zincirimizi çekiyoruz. Biraz da ilmekleri uzatarak bu işlemi yapıyoruz. Hemen tekrar edelim. Bu kenar kısmı bu şekilde, bu orta kısmı bu şekilde dolduracağız. Bakın burada şu siyahlı olan görünen kanvas noktalarını kapatacağız. Şimdi tek üçgene batıyorum burada. Şu ipimizi gizleyelim. Çok e, buraya yığılma olmasın diye bazen bu şekilde tekli batarak bu kısmı dolduracağız. Bakın tek tek batıyorum şimdi. Maksat buradaki siyah olan kanvas noktasını kapatmak. Hiç boşluk kalmayacak şekilde zincirlerle şapkamızı tamamlamış olacağız. Şimdi tek tek batıyorum. Önce bir boşluk bırakıp bir sonrakine batmıştım. Şimdi her bir boşluğa batıyorum. Yığılma olmasın diye bu şekilde. Normalde bunu kucağınıza aldığınız zaman çok rahat örülüyor ama ben şimdi kameraya tuttuğum için bir tık zorlanıyorum.
Bakın bu şekilde her bir üçgene bir kez batarak bu orta kısmı kapatıyorum. Şimdi burada bir püf noktası var, geçiş noktası var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Bakın şu sırada içine çalışmış olduğumuz merkezden sonraki ilk üçgenin bakın açık olan kısmını kapatıyorum. Önce bu sırayı yapacağız. Bizim için önemli olan şimdi bu sıra. Sırayla gelen boşluklara batıp bu kısmı dolduruyoruz. Bu içeriği dolduruyoruz. Baktığımız zaman orta kısmı yeteri kadar doldurduk. Şimdi artık bir sonraki sıraya geçeceğiz. Bakın merkezi kapattık. İlk sıra üçgeni bu şekilde zincirlerle doldurduk. Şimdi ikinci sıra üçgene geçeceğiz. Buradaki püf noktayı hemen sizlerle paylaşacağım. Bakın artık dolduracağız ama diğer tarafa geçmemiz lazım. Bu geçeceğimiz noktada bakın burada temel bir yuvarlak nokta var. Bu noktayı kapatmamız gerekiyor. Şu siyahlı olan kısmı, halka şeklinde olan noktayı kapatıp tekrar buradaki kutucukları doldurmamız gerekiyor. Bunun için buradan diğer kutucuklara geçerken bakın çapraz geçiyorum. Hemen buradayım mesela, şu kutudayım. Hemen çaprazına batıyorum. Yeni sıradaki. Buradan ilmek çıkarıp tekrar burada hemen zincirimi çekiyorum. Burada çapraz yaptıktan sonra tekrar buradaki doldurduğum bakın üçgen sırasına geliyorum. Hemen çaprazındaki nokta. Şimdi yukarı çıkıyorum. Önce aşağıya battım. Şimdi çapraz yukarı çıkıyorum. İlmek çıkarıp yine zincir çektim. Şimdi tekrar aşağı iniyorum. Bakın umarım net bir şekilde anlaşılıyordur. Tekrar aşağı inmemiz gerekiyor. Bakın hemen şu noktaya, bu kısma batıyorum. İlmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırdım. Şimdi yukarı çıkmam gerekiyor. Bir sonraki ilmek bakın şu noktaya. Hemen uygun olan boşluğa batıyorum. İlmek çıkardım. Diğer ilmeğimden kaydırıyorum. Hemen altındaki bakın şu kısma batıyorum çapraz olarak. Bir alt sıraya bir üst sıraya batarak bir zikzak yapmış oluyorum bakın. Alt sıraya battım. Hemen üst sıradaki boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıp kaydırıyorum. Hemen bir diğer sıra bakın bu noktaya battık. Bir diğer alt sıraya batıp çapraz şeklinde kaydırmalar yapmaya devam ediyorum. Hemen bakın buraya geliyorum. Alt sıraya battık. Şimdi geri yukarı sıraya gelip buradan ilmek çıkarıp kaydırıyorum. Bir sonraki noktamız çapraz, bakın şurası, bu noktaya batıp Kaydırmamı yapıyorum. Bu aşamayı kesmeden sizlere direkt göstermek istiyorum ki net bir şekilde anlaşılsın. Hemen çaprazındaki boşluğa batıyoruz. Kaydırmamızı yaptık. Hemen burada bakın çaprazına uygun olan boşluklara, maksat burada kanvası kapatmak. Bazen aynı boşluğa iki kez batmanız gerekebilir. Bu hiç problem değil. Maksat burada kanvası tamamen kapatmak. Burada bakın hemen çaprazına batıyorum. Başladığımız sıraya gelene kadar bu da bakın zaten oldukça belirgin görünüyor. Hemen çaprazındakine batıyorum. Yeni sıraya geçerken bu tekniği kullanacağız. Bunu yaparken ben biraz uğraştım. Çok farklı teknikler de denedim ama en güzeli bu oldu. Bakın çapraz yapıyorum. Tekrar bir alt sıra bir üst sıra şeklinde çalışmış oluyorum bakın. Şimdi üst sıraya battım. Geldim ilk başladığım noktaya bakın. Hemen burada aynı noktaya batmayacağım. E, dolu olduğu için hemen bir sonraki noktaya batacağım. Bakın çapraz. Bir sonraki noktaya batıp tekrar buradan zincirimi çekmiş oluyorum. Şimdi bir alt sıraya geçmiş oldum. Bakın şu temel görünen yuvarlak daireyi tamamen çapraz e, tekniğiyle, yani bir alt bir üst bir alt bir üst şeklinde çaprazlama yaparak zincirlerle kapatmış olduk. Bakın şu daire şeklinde görünen kanvası kapattık. Şimdi yeni sıraya geçtik. Bakın bu bizim yeni sıramız. Şimdi aynı teknikle devam edeceğiz. Burada bakın kutumuzun içerisindeyiz. Burada birazcık ilmekleri uzatacağım. Bir kutu bırakıp bir sonraki kutuya batıp tekrar zincir çekiyorum. Bu aşamada çok kasma yaparsa eğer, ipinize göre bu değişebilir. Burada hemen e, yani bir kutu atlamayın. Hemen sıradaki gelen kutuyu atlayarak zincirler oluşturun. Bakın bir tane atladım, bir tane atlamadım. Bir tane kutu atlıyorum, bir sonrakine batıp hemen zincirimi çekiyorum. Fakat bir sonrakine tek hemen yanındakine batıyorum. Atlamadan batıp zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde şu kasmayı engellemiş oluyoruz. Eğer sizde kasma olmazsa yani bir atlayıp bir sonrakine, bir atlayıp bir sonrakine zincir çekebilirsiniz. Ama kasma yaparsa, yani içe doğru böyle toplanma gibi olursa, mesela şimdi bir tane kutu atlıyorum, bir sonrakine batıp zincir çekiyorum. Ama bir sonrakine hemen bu şekilde sıradakine batıp kaydırma yapıyorum. Bu şekilde dolduruyorum bakın. Uygun olacak şekilde bakın bu kutuları da ilk sırada yapmış olduğumuz gibi zincir tekniğiyle kapatacağız.
Bazen bir tane atlayın, bazen hemen yanındakine batın. Bu şekilde kendiniz şekil vererek bu noktayı da kapatalım. Sonra tekrar şu halkayı bakın nasıl kapatıyoruz hemen sizlere göstereceğim. Aslında yine aynı tekniği uygulayacağız ama bir kez daha sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Bakın buradaki sırayı da doldurduk. Hemen bir diğer sıraya geçmemiz gerekiyor. Yani şu siyah halka şeklinde olan kanvası kapatarak bir alt sıraya kutucuklara geçmemiz gerekiyor. Bunun için de son noktaya da battıktan sonra bunun belli bir başlangıcı yok. Dolduktan sonra herhangi bir noktadan başlayabilirsiniz. Bakın hemen çaprazına batıyorum. İlmek çıkarıp tekrar zincir çekmeye devam ediyorum. Bakın buradaki hemen yukarı batıyorum. Çaprazına zincir çekiyorum. Şöyle ilmeklerimizi çok esnek yapmayalım. Bunu zaten elinize aldığınız zaman ne kadar kolay olduğunu sizler de göreceksiniz. Bakın hemen yanındakine değil bir sonraki çaprazında kalan noktaya kanvası kapatacak şekilde batıyorum, zincir çekiyorum. Hemen bakın yukarı sıradaki kutucuğa batıyorum, uygun boşluğa, çaprazındaki zincir çekiyorum. Hemen bakın burada bu kez alt sıradaki kutuya batıp ilmek çıkarıp zincir çekiyorum. Hemen çaprazındaki yukarıdaki kutu boşluğuna batıp ilmek çıkarıp zincir çekiyorum. Bu şekilde çapraz ilerleyerek sıraları çalışacağız. Bu şekilde dolduracağız. Sadece zincir çekerek bakın çaprazlama tekniğiyle bir alt sıraya geçerek alt sıraya da geçtiğimiz zaman yine burada yapmış olduğumuz iki sırada uyguladığımız tekniği bir tane kutu atlayıp bir sonrakine batabilirsiniz. Eğer kasma şöyle içeri doğru kıvrılma yaparsa bir kutu atlayıp bir sonrakine battıktan sonra hemen yanındakine batın. Sonra bir kutu atlayıp bir sonrakine hemen yanındakine şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ta ki şu aşağı düz ineceğiniz kısma kadar. Sonra şu düz kutucuklara geldiğimiz zaman da bir kutu atlayıp bir sonrakine, bir kutu atlayıp bir sonrakine şeklinde hep bu şekilde hızlı hızlı ilerleyebilirsiniz. Her alt sıraya geçişte şu çaprazlama tekniğini kullanıyoruz bakın. Bu teknikle aşağı doğru iniyoruz. Hemen şimdi bunu şöyle kenara alacağım. Burada sizlere tarif etmiş olduğum gibi aynı tekniği uygulayarak bakın şapkamın boşluklarını doldurdum. Yine şuradaki bakın son sıralardayım. Son bir sıra. Buradaki noktaları dolduruyorum. Yine bir boşluk bırakıp bir sonraki ya da buradaki açıklık çok fazla olduğu için her bir ilmeği bakın bir kez uzatarak bu şekilde dolduruyorum. Şöyle batıyorum, ilmeği uzatıp her bir kutucuğa batıyorum. Bu büyüyen noktalarda hemen şöyle diğerinden de göstermek istiyorum. Bakın şurada kutucuklar artık büyüdüğü için bir kutu atlayıp bir kutu diğer kutuya batmak belki biraz ilmeği çok büyük yapıyor. Bunun büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız, istiyorsanız o kadar yapabilirsiniz. Bakın tepeler daha sıkı sıkı ama aşağı doğru e, hafif ilmekler açılmış oluyor. Bu da güzel bir görüntü verdi bence. Ama sizler bunu hep aynı ayarda olsun isterseniz eğer o şekilde kendinize göre de ayarlamalar yapabilirsiniz. Her kutuyu hiç atlamadan her bir kutuya bir kez batarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Şimdi ben bakın çaprazlama tekniğini söylemiştim. Bu sırayı da tamamen doldurduk ve bakın buradaki sırayı kapatacağız. Yine çapraz batıyoruz. Şimdi alttaki kutuya batıyorum.
Hemen bir zincir çekiyorum. Yukarıdaki kutunun boşluğuna batıyorum. Bakın şurada direk var. Yukarıdaki sıraya batıp çapraz burada hemen ilmeğimi dolduruyorum. Hemen burada alt kutuya batıyorum. Çapraz. Hemen bir üst kutuya batıyorum. Çapraz. Bu şekilde daha sıkı olacak şekilde bakın. Hemen alt kutuya batıyorum. Zincirimi çekiyorum. Çapraz şekilde yine aynı tekniği uygulayarak çapraz şekilde bu sırayı aynı şekilde kapatıyoruz. Sonra artık son sırayı dolduracağız ve kenar noktasını yaparak hemen şapkamızı bitirmiş olacağız. Biraz batarak halka şeklinde olan plastik noktayı kapatmış olduk. Şimdi bakın bundan sonra son sıra olan kutu sırasını çalışacağız. Burada bakın bitirdik. Zaten bitiş noktası belirgin oluyor. Eğer karıştırırsanız eğer çengelli iğne kullanabilirsiniz bu aşamada. Şimdi artık kutularımız uzun olduğu için, büyük olduğu için ben her kutuya bakın ilmeğimi bu şekilde uzatıp sıradaki gelen kutuya batıyorum. Zincirimi çekmeye devam ediyorum. İlmeğimi yine uzatıyorum. Bir sonraki kutu boşluğuna batıp burada zincirimi çekiyorum. Burada zincirlerinizi çekerken ipinizin bakın boyutunu buradaki kutunun boyutuna göre ayarlamanız gerekiyor. Eğer çok sıkı çekerseniz e, toplama yapacaktır. Formunda bozulmalar olur o zaman. E, çok aşırı gevşek çektiğinizde de ipler böyle sarkabilir. Buna da dikkat ederek böyle olduğu boyutta zincirlerimizi çekerek bu şekilde bu sırayı da dolduracağız. Bu sırayı da doldurduktan sonra artık son bitiş sırasını yapacağız. Burada son kutu sırasında zincirlerle doldurarak tamamladık. Bakın artık bitiriyoruz. Son kenar noktasını yapıp tamamlayacağız. Son zincire de battıktan sonra bakın şu beyaz kısmı, açık olan kısmı kapatacağımız için direkt burada bakın bu şekilde zinciri çekiyoruz. Sonra kutuların bakın olduğu noktaya direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. İki ilmeğimiz var. Doladık. Sık iğne örüyoruz. Tekrar aynı kutu içerisine batarak ilmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Kutu içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne çalışıyoruz. Bu sık iğnelerle bakın şöyle açtığım için bu nokta biraz açık görünüyor ama şimdi sık iğneyi çalıştığımız zaman şapkayı da şöyle bıraktığım zaman bu kısımlar tamamen kapanmış olacak. Eğer size bu sıra eksik gelirse tamamen bir sıra daha yapabilirsiniz. Burada bakın direkt batıyorum. Sık iğne örüyorum. Bu noktayı doldurduktan sonra bir sonraki kutuya geçiyorum direkt. Sık iğne örmeye devam ediyorum. Her bir kutuya kaç tane sık iğne alıyorsa buradaki örme sıkılığımız, gevşekliğimiz de çok önemli. Ben de dört beş tane yetecektir ama sizin için altı yedi de olabilir. İpinizin inceliğine, kalınlığına göre, örme sıkılığınıza göre. Bakın bu şekilde sık iğneler çalışarak son noktaya kadar geleceğiz. Ve bu sık iğne sırasıyla da artık şapkamızı tamamlamış olacağız. Burada son noktamıza da battık. Bakın tamamen doldurduk. Sık iğnelerimizi ördük. Şimdi burada ipimi yeteri kadar kesiyorum.
İlmeğimden ipimi direkt çıkarttım. İlk örmüş olduğum sık iğnenin tepesine arkadan öne doğru batarak bu ipi buradan geçiriyorum. Sonra bakın son ördüğümüz sık iğnenin arka tek kanadı ve kesik çizgisine batarak arkadan bu ipi tekrar içeri alıyorum. Sonra bu ipi şöyle içeride gizlemiş olacağım. İpimizi gizledik. Bakın iç kısmı da şapkamızın bu şekilde. Gerçekten çok kolay ve keyifli bir yapımı vardı. Sadece iki tane yumak yeterli oldu. Bakın artan ipimi de göstermek istiyorum. Ama eğer eliniz sizin daha sıkı olur ve daha fazla doldurursanız eğer ipinizi iki tane ip yeterli olmayabilir. Üç tane dahi kullanabilirsiniz. Bu şekilde şapkamızı yapmış olduk. Ben gerçekten çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.